Hazreti Hüseyin Kerbela'da öldürüldüğü sahnede yanında kaç kişi vardı? 72 kişi. Neden halk onunla çıkmadı? Özgür Özel Türkiye'de gösteri çağrısı yapsa 10 bin ila 20 bin kişi çıkar. Özgür Özel Kerbela'ya yürüyen Hazreti Hüseyin'den daha mı popüler? Hayır. Hazreti Muaviye ve oğlu Yezid'in takip ettiği politika insanların Hazreti Hüseyin'le birlikte Kerbela'ya çıkışını engelledi. O derce ki kimse onunla çıkmadı. Muaviye ve Yezid ne yaptı? Devlet yönetiminde parayla Hazreti Hüseyin'i Kerbela'ya çıkmadan önce yendiler. Sadece 72 kişi vardı. Çocukları, kuzenleri, en yakınları, pek dar bir çevre. Birçok amcası, kuzeni onunla çıkmayı reddetti. Muaviye ve Yezid ne yaptı? Hazreti Hüseyin Medine'den çıkarken, ey Medine halkı, ey Resulullah'ın sahabeleri, benimle Yezid'e karşı çıkın dedi. Reddettiler. Mekke'ye gitti, benimle çıkın dedi. Reddettiler. Basra'ya, benimle çıkın dedi. Reddettiler. Sadece Irak'taki Şiiler onu çağırdı, sonra da öldürdüler. Konumuz bu değil yani. Hazreti Muaviye ve Yezid yıllar öncesinden bugüne hazırlık yaptı. Hazreti Hüseyin'in amcası oğlu, sahabe Abdullah bin Cafer bin Ebi Talib'e büyük paralar verdiler. Hazreti Ali'nin abisi Cafer, Habeşistan'a hicret eden Ali'den daha yüksek mertebedeydi. Cafer Bedir'e katıldı, Muhte Savaşı'nda şehit oldu. Yaşasaydı halife olabilirdi. Allah'ın takdiri. Oğlu Abdullah, Hicret'te Habeşistan yani Etiyopya'da doğdu. Hazreti Ali'nin kızı Zeynep'le evlendi. Yani söz konusu Abdullah Hazreti Hüseyin'in kuzeni ve aynı zamanda kız kardeşiyle evliydi. Şam halkı Hazreti Ayşe'ye iki kez zulmedilmez diyordu. Şiiler bu tabiri Şam halkından aldı. Şam ordusu Hazreti Ayşe'ye Cemel Savaşı'nda nasıl saldırırsınız dedi. Şiiler bu deyimi alıp değiştirip Zeynep'e zulmedilmez dedi. Hüseyin'in intikamı deyimini de Sünni Müslümanların Osman'ın intikamı deyiminden aldılar. Hz. Muaviye ve Yezid Abdullah bin Cafer'e Hz. Hüseyin'le birlikte çıkmasın diye büyük paralar verdiler. Yezid'in yazı işleri müdürü, devletin paralarını tek bir kişiye mi veriyorsun dedi. Yezid zekiydi. Konstantinopolis'i kuşatan ilk orduyu yönetti. Güçlü bir savaşçıydı. Dedi ki, sus, onu Medine'de lider yapıyorum. Sahabelerin ve Medine'nin büyüğü yapıyorum. Abdullah İbn Cafer Medine'de lider oldu, sahabelerin büyüğü oldu. Parayı cebinde tutan biri olmadı, son derece cömertti. Borçluların borcunu öderdi, yetimlere harcardı. Kendi parasıyla misafirleri ağırlardı. Hazreti Muaviye bu özelliğini görünce ona bol bol para vermeye başladı. Böylece Medine'de lider kim oldu? Hüseyin mi? Abdullah bin Cafer mi? Tabii ki Abdullah bin Cafer oldu. Medine'deki halk Yezi'de karşı hareket etmek gerektiğinde kimin peşinden gitti? Hazreti Hüseyin'in mi? Abdullah İbn Cafer'in mi? Abdullah İbn Cafer'in peşinden gittiler. Bize kim yardım etti? Abdullah İbn Cafer. Sorunlarımızı kim çözdü? Abdullah İbn Cafer. Birinin krizi olduğunda, ameliyat gerektiğinde fakirlikten kırıldığında hep Abdullah bin Cafer vardı. Peki Abdullah İbni Cafer'in siyasi duruşu neydi? Muaviye'yi güçlü bir şekilde destekliyordu. Yezid'i de güçlü bir şekilde destekliyordu. Öyle ki oğluna Muaviye adını koydu. Bunlar somut gerçekler. Ben Şiilere diyorum ki imamlarınız Muaviye adını koyuyordu. Hazreti Ali çocuklarına Ebu Bekir, Ömer ve Osman isimlerini koydu. Sen Şii'sen ve Ali'yi örnek alıyorsan neden oğluna Ebu Bekir, Ömer, Osman koymuyorsun? Eğer gerçekten Şii'sen ve imamın Ali ise, hadi bakalım. Tıpkı Hazreti Ali yaptığı gibi oğluna Ebu Bekir Ömer Osman ismini koy. Hazreti Ali'nin kızı Zeynep de oğlunun adı Muaviye koydu. Şunu söylüyorum. Parayı kitleleri kontrol etmek ve yönetmek için ödediler. Bu siyaset bilimindendir. İbn Haldun mukaddimede şunu der. Devlet askerlerle kurulur. Asker için silah, kılıç, ordu ve askerler gerekir ki ordu da parayla kurulur. Bir milyon askerim var. Bunlar ekip biçmiyor. Onları dağa, hududa koyuyorsun. Bunlar asker çalışmıyorlar. Maaş vermen lazım. Yoksa taş mı yesinler? Devlet orduyla kurulur. Ordu parayla kurulur. Para da ekonomiyle, imarla bulunur. Ekonomik faaliyet olmalı. Devlete gelir getiren şirketler, vergiler falan olmalı ki askerlerin, subayların maaşları ödensin. Bu şunu açıklar. İlk halife Ebu Bekir Kureyş'ten, Ömer Kureyş'ten, Osman Kureyş'ten, Muaviye Kureyş'ten, Ali Kureyş'ten. Tüm emin halifeler ve Abbasi halifeleri de Kureyş'tendi. Irak'ı fetheden orduların komutanları Halid Kureyş'ten, Sa'd ibn Ebi Vakkas Kureyş'tendi, Şam'ı fethedenler Kureyş'tendi, Mısır'ı fetheden ordu Yemen kabilelerinden ama sadece komutanları Amr bin El As Kureyş'tendi. Görevden alındığında yerine Abdullah ibn Ebi Serh geçti, o da Kureyş'tendi. Sonra Ukbe ibn Amir el-Cuheni, o da Kureyş'tendi büyük alimler Mısır valilerine bakarsan hepsi Kureyş'ten kaldı ki Mısır ordusu tamamen Yemen kabilelerindendi. Çünkü Araplar Kureyş'ten başkasına itaat etmezdi. Yemen kabilesinden bir komutan atansa biz Kureyş istiyoruz derlerdi. Neden Kureyş? Çünkü zamanında zengin tüccarlardı. Büyük paraları, banka ve işleri vardı. Emevi devleti nasıl kuruldu? İslam'dan önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere Habeşistan kralı Necaşi'ye gidin demişti. Orada kimse zulme uğramaz. Bunu Resulullah'a bildiren Emevilerdi. Emeviler Habeşistan kralıyla ticaret yapıyordu. Ticaret ruhsatları vardı. Hazreti Osman bunlardan biriydi. Habeşistan'a hicret eden sahabelerin masraflarını iki Emevi sahabe karşıladı. Bunlardan biri Halit bin Said bin As idi. Yarmuk Savaşı'nda şehit oldu. Bedir'e katılmıştı. Habeşistan'a hicret etmişti. Diğeri de Osman bin Affan. O da Emeviydi. Emeviler İslam'dan önce ve sonra yetimlere, dullara, çocuklara vesaire maaş bağlıyordu. Bu yüzden halk onları sevdi ve büyük bir devlet kurdular. Şii anlatısını bir kenara bırak. Tarihe bak. Bu insanlar on cephede savaş açıp nasıl zafer kazandı? Önemli olan asası olan meşru bir şekilde yiyen ve yediren kazandı.